Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese güzel bir Alanya gününden merhaba diyorum. Bu esnada Haydar'ımla da balkona oturduk. Epeydir de yüzümüzü göstermiyoruz. Hava bugün harika. Çok güzel. Biz de Haydar Bey'le beraber şöyle bir herkese yüzümüzü gösterelim. Ölmedik sağız diyelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Geçen bayağı bir soru geldi. Haydar'la alakalı. Hepsine cevap vermeye çalıştık ama Haydar'la da bayağı bazı şeyler olmuyor yani. Konuşurken konuşurken saldırıyor, böyle sabit halde yakalamamız biraz güç oluyor. Biz gerektiği şekilde sorulara cevap veriyoruz. Bazı arkadaşlar anlamamakta ısrarla diretiyor. Onlara da selam olsun, anladıkları kadar yani. Anlamayanı da bir mecburiyetimiz yok yani, anlatacağız illa diye. Öyle değil mi Haydar'ım? Haydar Paşa. Babaannemizin bugün ikinci aşısını vurdurduk. Çok şükür. Riski kalmadı. Allah'ım şükür. İyi yani. Biz de iyiyiz. Sevenlerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Bu güzel kedimle beraber güzel Alanya'dan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. Takipteki videomuzu izlemeye devam ediyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Olumlu veya olumsuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Takipteki videomuzu izliyorsunuz. Görüşmek üzere. Serçe gören Haydar. Ha? Serçeyi gördü orada balkonda. Arkadaşım biri kulakları dikti. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çakallık peşinde. Çakır Haydar. Ha? Çakır Haydar'ım ben. Kime bakıyorum benim katil bakıştım. Ha? Vallahi kuşu gözüne kestirdi. Çok kötü fena. Evladım ne yapacaksın kuşu? Hı? O da serçe mi sığırcık mı? Değişik bir kuşmuş ha. Serçeye de pek benzemiyor ama. Neyse bir araştıralım Google amcadan. Bugün harika bir Alanya günü. Mükemmel. Cıvıl cıvıl her taraf. Denizimiz harika. Az önce bir tur attık geldik zaten. Haydar Paşa'yla. Babaannemize aşı yaptırdık. Son aşısı yapıldı.
Sen kuşa mı bakıyorsun? He? He? Serseri. Kuşmuş yok. Sakın. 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 Bakış açını görüyorum ben senin nereye baktığını. Ah, Haydar'ın bakış açısı. Direkt kime bakıyor? Karşı balkondaki kuşa bakıyor. O da uçtu gitti. Yok uçmamış, daha orada duruyor ya. Allah Allah. Haydar sakın o klimanın üzerine konan kuşlara falan atlamak, zıplamak, hoplamak yok oğlum. Sakın. Tamam mı? Bakayım bir. Bakayım sana, bıyıklarını oynatma. Burnunu oynatma. Sakın diyorum sana, sakın. Göz hapsine aldı kuşu. Eşek sıpa seni, eşek. Senin niyetini bilmiyor muyum ben? Kuyruk sallayışından. Ha? Neyse gitti Allah'tan kuş da. <laughs> Biz de vazgeçtik. Değil mi oğlum benim? He babam? Aslan oğlum benim. Yani oğlum niye yüzünü çeviriyorsun benden? Ha? Şapşik. Baksana buraya. Bak. Allah Allah. Kime bakıyorsun sen orada oğlum? Kafanı çeviriyorsun orada gidenlere, gelenler, geçenlere. Hı? Vallahi çok harika bir gün bugün ya. Çok güneşli. Çok güzel bir gün. Hoşuma gidiyor benim ya. Pırıl pırıl. Çiçeklerim, soğanlarım, sarımsaklarım. Arkadaş sarımsak ektim, o bile çıkmış ya. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Allah Allah. Taze sarımsak, nane. Her şey var. Benim bahçede olmayan bir şey yok. Havuzumuzu da bomboş. Bomboş ya. Hayat bir seneyi geçti bomboş. Bakalım ne kadar sürecek. Bu işler böyle. Haydar bak onun arasına gene sıkışacaksın. Tamam mı? Onun arasına gene sıkışacaksın. Eşek adam çık oradan. Gel buraya. Gel. Haydar'ın sabah mahmurluğu böyle salak salak hareketleri var sabah.
Arkadaşlar bu balkonda kuş mevzusu harbiden çok asap bozucu bir durum. Onu söyleyeyim ben size. Benim oturduğum yerde de ağaç maaç çok fazla. Zaten bizim sitenin bahçesinde de Allah var. Envai çeşit bitki örtüsü var. Haliyle hayvanlar bu palmiyelere, bu ağaçlara çok fazla yuva yapıyorlar. Budandığı halde. Çok fazla kuş türü var bu civarda. Haydar için aslında tehlike. Biz bu işi şu perdelerle hallediyorum ben. Bir de parafetlere bu şekilde saksı diziyorum ki parafet boyu normalde 90 santim olur yükseltisi. Bunu 1.20'ye falan çıkartmaya çalışıyoruz işte. Korkuluk seviyesinde. Atlayamasın diyerek de Haydar'a böyle bir önlem almış olduk. Ha, yeterli mi? Siz yetersiz görüyorsanız istediğinizi yapabilirsiniz. Fileler var, file gerebilirsiniz. Yani tabii bu şekilde korniş gerdirdiğim için ister file takarım, ister tül takarım. Her şeyi yapabilirim yani. O bana kalmış arkadaşlar. Evet. Bugün de böyle olsun. Oğlum. <laughs> Dışarıdan geldim, Haydar ayakkabıda dişi kedi kokusu aldı. Şu anda <laughs> benim ayakkabıyı seviyor. Oynuyor onunla. Aşağıda dişi kediler vardı. Onları besledim, sevdim. Büyük bir ihtimalle kokusu sindi ayakkabıma. Tabii aceleyle içeriye girdim. Ayakkabılar kaldırmadık ayakkabıları. Haydar eli koydu ayakkabılara. Haydar sakın yeme bak. Bu kaçıncı ayakkabı? Tamam mı oğlum benim? Aslan babam. Yeme oldu mu oğlum? Bir tanem. Baba ayakkabılar kaldı orada baba. Yiyorsun ama hep. He? Hep yiyorsun ama. Mama yapıyorsun ayakkabıları. Hı? Hadi git ye bari. Yemişken ayakkabıları. Hıyar ağası. Bu da böyle bir enstantane durum. Gördüğünüz gibi. Bu ayakkabının bir tanesi şimdi balkonda, bir tanesi öbür balkonda. Ara ki bulasın, Haydar kaybedecek, yok edecek ortadan. Eminim yani, kesin. Hadi bakalım.
Haydar ne yapıyorsun? Ha, tırmalı oğlum benim. Aferin benim babam. Doğal ortamda kütük tırmalıyor. Aferin aslanıma benim. İşte böyle.